Merhaba Accessland'in yenilikçi izleyicileri. Bugün startup yatırımlarının karmaşık ve sıklıkla sezgiye aykırı doğası üstüne konuşacağız. Burada Paul Graham'ın Startup Yatırımlarının Sezgiye Aykırı Yönleri başlıklı makalesi bana ilham oldu ve bu alanda başarıya ulaşmanın sırlarını sizlerle paylaşmak istedim. Haydi bu ilham verici içgörülerin derinliklerine birlikte dalmaya başlayalım. Paul Graham öncelikle kimdir onu paylaşmak istiyorum. Y Combinator'ın kurucu ortağı ve sayısız başarılı startup'a yatırım yapmış bir risk sermayedarı. Graham, benim okuduğum o makalede startup yatırımlarının tuhaf ve sezgiye aykırı yönlerini ortaya çıkarıyor. Graham makalesinde startup yatırım dünyasının iki temel prensibini açıklıyor. Büyük kazançların birkaç büyük kazanan tarafından elde edilmesi ve en iyi fikirlerin başlangıçta kötü fikirler gibi görünmesi. Şimdi uygulamalı ipuçları bölümümüzde bu bilgileri nasıl pratik adımlara dönüştürebileceğimizi birlikte inceleyelim. Yatırım yaparken büyük düşünme bunlardan birincisi. Graham startup yatırımlarında büyük düşünmenin önemini vurguluyor. Çünkü büyük kazançlar genellikle birkaç büyük başarıdan gelir. Yatırım yaparken potansiyel olarak büyük etki yaratacak fikirlere odaklanın. Bu fikirler başlangıçta riskli veya garip görünebilir ancak büyük ödüller sunabilir. Airbnb ve Uber gibi şirketler başlangıçta pek çok kişi tarafından riskli veya uygulanamaz olarak görülüyordu, unutmayın. Ancak bu fikirler devasa başarılar elde etti. Dünya çapında markalar yarattılar. Yatırım yapmadan önce bir fikrin büyüme potansiyelini ve sektördeki boşlukları değerlendirin. Riskleri ve fırsatları dengeli bir şekilde analiz edin. Geleneksel fikirleri sorgulamak bir başka ipucu. En iyi fikirlerin başlangıçta kötü göründüğü gerçeği geleneksel düşünce biçimlerini sorgulamanın önemini ortaya koyuyor. Yatırım yaparken geleneksel fikirlere meydan okuyan ve normları zorlayan girişimlere dikkat edin. Amazon başlangıçta sadece kitap satan bir çevrim içi mağaza olarak görülüyordu. Ancak zamanla perakende sektörünün yapısını dünya çapında değiştirdi. Yatırım yapmadan önce bir startup'ın sektördeki mevcut normlara ve beklentilere nasıl meydan okuduğunu lütfen değerlendirin.
Geleneksel iş modellerini ve stratejilerini sorgulayın ve yenilikçi fikirler arayın. Bir başka husus, uzun vadeli potansiyel üzerine odaklanmak. Graham diyor ki, uzun vadeli potansiyelin kısa vadeli kazançlardan çok daha önemli olduğunu şiddetle belirtiyor. Büyük başarılar uzun vadeli düşünceyle elde edilir. Yatırım yaparken kısa vadeli kazançların ötesine geçin. Uzun vadeli potansiyeli yüksek olan fikirlere odaklanın. Mesela Google başlangıçta basit bir arama motoruydu. Ancak zaman içinde bilgi erişimini ve internet kullanımını kökten değiştiren bir dev haline geldi. Bir dünya devi oldu. Yatırım yapmadan önce bir startup'ın uzun vadeli büyüme stratejisini, pazardaki etkisini değerlendirin. Uzun vadeli vizyonu olan ve sürdürülebilir büyüme potansiyeli taşıyan fikirlere yatırım yapın. Bir başkası yenilikçi fikirlere açık olmak. Graham yatırımcıların yenilikçi ve sıra dışı fikirlere açık olmaları gerektiğini vurguluyor. Geleneksel düşünce kalıplarının ötesine geçin ve yenilikçi fikirlere açık olun. Bu fikirler başlangıçta riskli veya imkansız gibi görünebilir ancak büyük başarılar elde edebilir. Tesla elektrikli araçları popüler hale getirmeden önce bu fikir pek çok kişi tarafından hayal olarak görülüyordu. Ancak bu yenilikçi yaklaşım otomotiv sektörünün kaderini değiştirdi. Yatırım yapmadan önce bir startup'ın yenilikçi yaklaşımlarını ve pazarda nasıl bir değişim yaratabileceğini değerlendirin. Teknolojik gelişmeleri ve sektörel yenilikleri sürekli takip edin. Risk yönetimi ve çeşitlendirme bir başkası. Startup yatırımları yüksek risk içerebilir. Aslında içerir. Bu nedenle etkili risk yönetimi ve portföy çeşitlendirmesi önemlidir. Tıpkı borsadaki gibi. Yatırım portföyünüzü çeşitlendirin ve farklı sektörlerdeki ve aşamalardaki startuplara yatırım yaparak riskleri dağıtın. Warren Buffett yatırım portföyünü çeşitli sektörler arasında dengeli bir şekilde dağıtarak riskleri minimize etmiştir. Yatırım yapmadan önce portföyünüzün çeşitliliğini ve risk dağılımını değerlendirin. Farklı sektörlerdeki ve büyüme aşamalarındaki startuplara yatırım yaparak risklerinizi dengeleyin.
İşte Paul Graham'ın Start-Up Yatırımlarının Sezgiye Aykırı Yönleri makalesinden öğrendiklerim. Bu fikirler başlangıçta korkutucu görünebilir. Ancak doğru yaklaşım ve kararlılıkla siz de bu fikirleri hayata geçirerek muazzam doğru yatırımlar yapabilirsiniz. Accessland'de daha fazla içerik ve eğitimle kariyerinizi ve işinizi bir üst seviyeye taşımaya devam edin. Unutmayın, Accessland her zaman sizin yanınızda. Bu heyecan verici yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, Accessland'de kalın.